Herkese, herkese merhabalar. Yeliz Özge Hoca ile derslerimiz devam ediyor. Bu arada dil bilgisi konuları zaten yükleniyor. Ama edebiyat konularını da atıyorum. dokuz, on, dokuz ve onuncu sınıf tiyatro konusunu e, yüklemiştim zaten. Sırada arkadaşlar on birinci sınıf tiyatro ünitesi konu özeti var. Kitabımızı gösteriyorum. Kitabımız Ekoyay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı on bir. Bu kitabı esas aldık. Bu kitap önemli. on ikinci sınıflarım, özellikle T M sınıflarımızda lütfen videoyu izlesinler. Cumhuriyet dönemini içeriyor çünkü. Evet. Hemen ilk konumuzla başlayalım. bin dokuz yüz yirmi üç elli yıllarında Cumhuriyet Tiyatrosu'nun özellikleri neler? bin dokuz yüz yirmi üçte arkadaşlar Cumhuriyet ilan edilince tiyatro gelişimine devam ettirmiş. Siyasi, ekonomik, fikri hareketlere bağlı bir gelişim göstermiş. İlk resmi tiyatro Darülbedayi zaten bin dokuz yüz on dörtte kurulmuştu. Ama bin dokuz yüz otuz birde arkadaşlar İstanbul Belediyesi Şehir, Şehir Tiyatroları adını aldı. Ee, Darülbedai'nin başına gelen Muhsin Ertuğrul, Türk tiyatrosunun temellerini atmış, çok önemli çalışmalar yapmış Türk tiyatrosu için arkadaşlar. Ve bu dönemde biz Avrupa tiyatrosunu çok yakından takip ettiğimiz için tiyatronun gelişmesi sağlanmıştır. Unutmayın. Evet. Devam ediyoruz bu döneme. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarındaki oyun yazarları arkadaşlar ulusçuluğu aşılayan düşüncelerin üzerinde durmuşlar. Toplumsal sorunları ve ruhsal çelişkileri e, vermeye çalışmışlar. Ankara'da Devlet Konservatuarı açılmış. Bu da önemli. bin dokuz yüz yirmi üç elli yılları arasında, yirmi üç elli işliyoruz bakın arkadaşlar. Cumhuriyet değerlerinin halka aktarılmasında tiyatro bir araç olarak kullanılmıştır. Anadolu'ya yönelilmiş. Dolayısıyla konularımız Kurtuluş Savaşı, Türk tarihi, Batılılaşma, eski ve yeni yaşam biçimlerinin çatışması arkadaşlar. Bunlar en çok söylenen, işlenen temalar. bin dokuz yüz kırklı yıllarda bakın devlet konservatuarları ilk mezunlarını verdi. Şehir tiyatroları gelişti. Özel tiyatrolar yurt çapında turnelere çıktı ve çocuk tiyatroları kuruldu. Tiyatro gelişimini sürdürdü. Şimdi bu dönemin M E B kitabında geçen önemli isimleri ve eserlerini veriyoruz. İbnür Refik, Ahmet Nuri sekizinci ve Musahipzade Celal arkadaşlar bunlar Milli Edebiyat döneminde başlamışlardı yazmaya. Cumhuriyet döneminde de eser vermişlerdir. Bu iki isim önemli, onu söyleyeyim. Bunun dışında ders kitabınızda e, şu eserler verilmiş. Bu şairler, bu yazarlar diyeyim. E, bu, bu eserler önemli arkadaşlar. Sorulabilir, sınavlarda karşınıza çıkabilir.
Reşat Nuri Güntekin'in Yaprak Dökümü hem romandır hem tiyatrodur bu arada. Ahmet Kutsi Tecer'in Köşebaşı eseri, Faruk Nafiz Çamlıbel'in Akın Özyurt Kahraman, Yaşar Nabi Nayır'ın Mete oyunu, Necip Fazıl'ın Sabır Taşı Tohum oyunu, Behçet Kemal Çağlar'ın Çoban ve Atilla oyunu, Attila, Atilla oyunları düzeltiyorum. Bu dönemin yirmi üç elli arasının en önemli eserleri ders kitabınızda da var. Bunların ya fotoğrafını alın ve notunu çıkarın arkadaşlar. Sonra bu ünitede yirmi üç elliden sonra tiyatro türlerini vermiş, modern tiyatro türlerini vermiş. Sizin için şöyle küçük bir özet yaptım. Şöyle geri alayım, bu sefer de tripod gözüküyor. Evet, gözüksün biraz, bak bir şey olmaz, sıkıntı olmaz. Evet, tiyatroyu, modern tiyatroyu üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Hatırlayalım. Modern tiyatro üçe ayrılır. T, D, K diye ben bunu kopyalamıştım. E, şifrelendirmiştim. Kopyalamak nereden çıktı? Trajedi, komedi, dram. Tamam. Üç tane modern tiyatro türümüz var. Trajediyle başlayalım. Trajedi, seyircide acıma ve korku duyguları uyandırmak, ahlak ve erdem duygularını anlatmak, hayatın acıklı yönlerini göstermek için yazılmış manzum eserlerdir. Tamam mı? Komedi, seyirciyi güldürmek, düşündürmek amacıyla yazılmış eserlerdir. Dram ise acıklı ve gülünç yönlerini sahnede göstermek için yazılmış. Demek ki trajedi acıklı, komedi gülünç, dram ne yapıyor? İkisini de birleştiriyor. Tamam? Birinci ayrımımız bu. Bunların özellikleri neler? Trajedide arkadaşlar seçkin kişiler var, seçilmiş kişiler var. Tamam mı? Tanrılar, tanrıçalar, soylu kimseler var. Argo ve kaba sözler yok. Yer verilmez. Ahlak ve erdem ön planda, tanımda da söylemiştik. Çirkin olaylar seyircinin önünde sahnelenmez. Sadece duyurulur. Şu öldü, şu vuruldu gibi. Üç birlik kuralına uyulur. Yer, zaman, olay birliği. Ve buraya gözükmüyor. Ben eklemeyi yapayım kamerayla oynamamak adına. Koro bölümü trajedide var. Komediye geçelim. Komedi konusunu günlük hayattan alır. Kahramanlar halktandır. Bakın trajediyle tamamen ters. Seçkin kişiler halk, konularını halktan alır. E, seçkin kişilerin hayatından alır. Ama komedi günlük hayattan alır. Trajedide anlatımda soyluluk aranır. Komedide soyluluk aranmaz. Bunun da diyalog ve koro bölümleri var. Trajedinin de koro bölümü var. Ama komedi kendi arasında üçe ayrılır. Karakter komedisi insanların karakterlerinin komik yanlarını gösterir. Töre komedisi gelenek ve göreneklerin gülünç yönlerini anlatır. Entrika komedisi günlük yaşamdaki olayları şaşırtıcı biçimde anlatır. Tamam. Bu arada ben bir notu vermeden geçmek istemiyorum. Türk Edebiyatı'nda yazılan ilk tiyatromuz Şinasi Şair Evlenmesi türü nedir arkadaşlar? Şinasi'nin şair evlenmesinin türü Töre komedisidir. İki perdelik töre komedisidir. Tamam ve gelelim drama. Dram ise insan yaşamını acıklı gülünç yönleriyle gösterir dedik. Kahramanlara bakın, her tabakadan seçilebilir. Zorlama yok. Konusunu tarihten de alabilir, günlük yaşamdan da alabilir, serbest. Üç birlik kuralına uyma zorunluluğu yok. Manzum da olabilir, mensur da olabilir. Perde sayısı yazarın isteğine bağlıdır. Evet, bu üç e, tiyatro türünün önemli isimleri var tabii ki. Ders kitabınızda da metinler seçilmiş. Derslere devam ediyor olsaydık arkadaşlar, o metinlerden hareketle tek tek bu türün özelliklerini öğretmenleriniz size vermiş olacaktı. Ama bunu siz de yapabilirsiniz. Trajedi, komedi, dram metinlerini açarsınız ders kitabından, okursunuz. Neden bu trajedi, neden bu komedi, neden bu dram diye bakarsınız. Ama şu tabloyu çok iyi bilin arkadaşlar. Çünkü sınavda karşınıza çıkabilir hem yazılılarınızda hem de Ö S Y M sınavlarında. Demiş ders kitabımız. Bu konuyu da işlemiş. Arkasından bin dokuz yüz elli sonrası Türk tiyatrosu demiş. Evet, elli sonrası derken özellikle kırk altmış yıllarına bakmış arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk altmış yıllarında ülkedeki değişim hayatla iç içe bir sanat olan tiyatromuzu yakından ilgilendirmiş. Şimdi Tiyatro Enstitüsü kurulmuş. Bakın bin dokuz yüz elli sekizde Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Tiyatro Enstitüsü kurulmuş. Artık bu iş ciddiye alınmaya başlanıyor. bin dokuz yüz altmış seksen arasında özel tiyatroların sayısı artmış. Çünkü arkadaşlar bin dokuz yüz altmıştan sonra özellikle bin dokuz yüz altmışlar Türk tiyatrosunun en parlak dönemidir. Oyun yazarları toplumsal sorunları işlemiş bu dönemde. Çok çok önemli, sınavda da çıkmış, Ö S Y M sormuş Haldun Taner. Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı isimli bir tiyatrosu var. Müthiş de bir oyundur, çok güzeldir. Bunlar, bu oyun geleneksel Türk tiyatrosunun belirleyici özelliklerini toplumsal ve siyasal bir içerikle birleştirmiş, yeni bir epik tiyatro oluşturmuştur. Evet, epik tiyatronun en önemli ismi Keşanlı Ali Destanı. Şöyle birleştiriyorum. Haldun Taner, Keşanlı Ali Destanı epik tiyatro örneğidir. Bu dönemde tiyatroda işçi ve köylü kesimin sorunlarına da eğilir. Çünkü bir taraftan da toplumcu gerçekçi anlayış var. Bu yazarlar tiyatroda yazıyor, romanda yazıyor, şiirde yazıyor, değil mi? Konularını nereden alıyorlar? Osmanlı tarihi, halk kahramanlarının hayatları ve mitoloji arkadaşlar. Bunları işleyen oyunlarda yazılıyor. elli sonrası Türk tiyatrosunda. Ve ders kitabınızda geçen isimler ve eserleri aldım arkadaşlar. Özellikle on ikiler bu sene sınava girecek arkadaşlar için söylüyorum. Bakın şu isimler kitabınızda var.
Turan Oflazoğlu, Orhan Asena, Güngör Dilmen, Necati Cumalı, Adalet Ağaoğlu, Nezihe Aras, Recep Bilginer, Oktay Rıfat, Refik Erduran, Nezihe Meriç, Aziz Nesin, Nazım Kurşunlu. Bunlar M E P ders kitabında geçen isimler. E bir de eser de vermişler. Demişler ki Oktay Rıfat'ın Kadınlar Arasında, Melih Cevdet Anday'ın Mikado'nun Çöpleri, Haldun Taner'in çok oyunu var. Oyunları ve hikayeleriyle tanınır Haldun Taner. İki tanesini vermiş ders kitabınız: Fazilet Eczanesi Huzur Çıkmazı ve Turgut Özakman Komşularımız adlı eseriyle tanınır diyoruz arkadaşlar. Bunun da şöyle bir fotoğrafını alın. Özellikle bu kişilerin eserlerine, hayatlarına, edebi kişiliklerine L Y S'ye, e, L Y S'ler, A Y T'ye girmeden önce çok dikkat edin arkadaşlar. on iki T M sınıflarıma selamlar gönderiyorum. Yeliz Özge Hoca'dan önce şöyle yapıyorum. on birinci sınıf tiyatro ünitesi konu özeti yaptık arkadaşlar. on dakika sürdü videomuz. Mutlaka ve mutlaka notunuzu alın. Özellikle ismini verdiğim yazarları iyi çalışın. Dil bilgisi videolarımız da devam ediyor. Edebiyat videolarımız da devam ediyor. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. E bir de abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere.